Arkadaşlar, yeni bir Poppy Playtime videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, oyunumuzdayız arkadaşlar. Oyun ne kadar değişmiş bir bakalım bakalım. Mod falan oynuyorum arkadaşlar. Bu modu bilmiyorum, açıklama kısmına falan ekleyebilir miyim bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar, şunu merak ettiniz mi? Bu kapı kapandıktan sonra ne geliyor? Bakalım. Dur lan, yanlış yere girdim. Hemen bakalım. Hiçbir şey gördüğünüz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben de bu sayede böyle şeyleri öğrenmiş oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kapıda da bir şey yok biliyorsunuz. Ben devam edeceğim. Chapter 2 falan var arkadaşlar. Chapter 1'i de çekeceğim arkadaşlar ama modsuz. Modum da var ama Chapter 1'i modsuz yapabilirim. Bitirdim oyunu ama unutmuş olabilirim de bitirmeyebilirim de yani. Ben hep Chapter 2 falan oynuyorum. Eğlenceli falan filan. Chapter 3 ne çok güzel arkadaşlar. Chapter 3'ü çektim zaten biliyorsunuz. Chapter 1'i çektim aslında arkadaşlar. Evet, bir 4-7 ay falandır olmuştur. Şimdi artık güzelliğe bakalım. Yıllardır Poppy Playtime videosu gelmiyor falan, videoları da gelecek arkadaşlar. Sadece kanala yeterli ki abone olun. Ben oyunu ezbere biliyorum arkadaşlar buraları. Banzo Bey çok şey alıyor arkadaşlar. Banzo Bey geçerim ben. Siz merak etmeyin. Zaten burada Poppy geliyor. Korkmayın arkadaşlar, böyle geliyor zaten.
Sorry. I didn't mean to scare you.
Ne diyor?
I was just trying to get the power back on. Here.
Arkadaşlar, kolay zaten. Böyle buradan geçemiyorsun arkadaşlar. Şöyle atla. Tamam. Şöyle buraya. Bu kolaydı.
I wanted to thank you for freeing me.
Hadi abi.
I was stuck in there for so long.
Durun arkadaşlar. Lan oğlum. Ya oğlum.
I'd like to pay you back.
Bakın arkadaşlar. Bu arada aslında bu normalde buraya falan ışınlanıyor. Bakın ne oluyor.
Hey, I'm up here.
Tamam oğlum, karşıma bir yerine çıkma.
See you.
Oğlum arkadaşlar, gecenin saati kaç bilmiyorum.
This way.
Hadi bakalım, açıl. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Bir sonu arkadaşlar chapter'ı bitiremem. Çünkü orada takılıyor arkadaşlar. Bir bug oluşuyor. Chapter'ı bitiremem arkadaşlar. O yüzden biraz zaman verip ben yapmaya çalışacağım o bölümü.
Abi yapma.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Aga aga tuttu. Ben de hemen aşağı iniyorum. Bir bok olmadı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar inmeye. Çok ses açmışım arkadaşlar. Ben hemen beklemeden şuradan. Şimdi değdirmeyeceksiniz arkadaşlar. Değdirseniz mahvolursunuz. Bu planınız işinizi işlemez arkadaşlar. Bazen geçiyorum arkadaşlar ben buraya fazla filan. Ben olmadı dur. Evet arkadaşlar bir bak. Oldu arkadaşlar. Elektriğimizi de gönderdik. Evet arkadaşlar, devam. Burada kırmızı elimizi tutuyor. Keşke bitmeseydi. Ben bunu dinlemeyeceğim arkadaşlar artık ya.
So,
Kaç kere gördüm mami mami mami.
isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy.
Yakından bir bakmak istiyorum. Hiç bu yakından bakmadım.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working.
Oha, içimden geçti lan. Aa, ağzına bir ağ atmış.
Time. And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea.
Oğlum kızlar niye istiyorsun? Ne istiyor yani?
Going to have so much fun.
Poppy'den ne istiyorsun?
Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Bilmiyor muyuz zannediyorum lan bu oyunu biz.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Oğlum gözü. Ne yapıyor? Arkadaşlar açıldı, ben hemen serbest moddan geçeyim. Ya arkadaşlar bir elimiz gitti ya. Evet. Burası arkadaşlar bizim yerimiz. Ben hemen beklemeden arkadaşlar Banzoba'ya geçmeyeceğim ben. Banzoba'yı arkadaşlar şey yapacağım yani. Banzoba'ya geçeceğim. Bug'ı sokup geçeceğim arkadaşlar.
Hi, kids. Welcome to the game station.
Burada Banzoba var zaten.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Burası açılacak şimdi. Bekleyelim 2 dakika falan.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Arkadaşlar bakın. Ama size bir şey göstereyim mi?
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Ne? Mami eskiden bir insan mıydı?
See you in a bit.
Evet, tabii insan oğlum. İnsan değil miydi oğlum? Bütün oyuncaklar insan burada. Şu kana bak ya. What is this? What is that? Ha, burada zaten Banzoba'nın olacağını gösteriyor arkadaşlar. Yani kafam karıştı ya o kanlı oyuncak görünce. Oha, içinden geçti.
Arkadaşlar bu arada bu oyunun sonunda Poppy Playtime Chapter 1'deki bug'ı deneyeceğim hala. O bug var mı bilmiyorum. O durma bug'ı arkadaşlar. Havada durma bug'ı varsa çok iyi olur. Ben hemen şuna basayım. Ne aldım ben ya? Paket mi aldım? Tamam, paketi almışım arkadaşlar. Mobilya falan oynuyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar modu falan değil bu arkadaşlar. Bu göremedik bunu da arkadaşlar. Biraz zaman harcıyoruz arkadaşlar ama benim de kedim yanımda yatıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam. Biraz ses falan gelsin bize. Bak, açıl. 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 Ve açıl. Açıl, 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 açıl. Ya. Açıl. Açıl. Niye açılmıyor lan? Allah'ın belası şey seni. Ya abartma ya. Hadi. Abi niye açılmıyor? Ya hadi ya. Allah'ım deli midir nedir ya? Buraya da gelmiyor. Şimdi açılacak mı? Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Vallahi açıldı. Oğlum ben yanlış bir şey yaptım herhalde, o yüzden açılmadı. Şuradaki eli merak edenler var mıdır arkadaşlar? Şu sarı eli merak edenler var mıdır arkadaşlar? Ben hemen sarı eli alayım bakın. Şu sarı eli merak edenler var mı? Vardır umarım arkadaşlar. Şu sarı el değil arkadaşlar aslında. Bir heykel sarı el arkadaşlar. Bunu da bilmiş olalım. Bu oyunlara gizemler için var. Oğlum burada da bile almayı beceremiyorsun ya, abart yani. Ben hemen bug oluşturalım. Böyle bir şekilde. Dur lan. Bastım arkadaşlar ve İşte arkadaşlar, ellerimiz de buradan geliyor ve açalım diyorum ben de. Zaten burada dikkatli olun arkadaşlar. Her an öldürebilir bu kapıda sizi. Ben şuradan almak istiyorum. Tamam, buradan aldık. Zaten buradan alacağız. Şöyle alamadım. İşte arkadaşlar. Bizim de elimiz güzel bir şekilde gel. Gözümüzü sokuldu arkadaşlar. Ben buraya geçip geliyorum arkadaşlar. Tabii ki de. Dur lan, olmadı, yanlış yaptım. Geçip geliyorum arkadaşlar ben burayı. Burası niye açılmıyor? Bir daha deneyeceğim arkadaşlar, ben bug'a Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bug'a soktum.
Bunzo will lower towards you faster.
Hoşçakalın ve bay bay.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bug'a sokuldu, bay bay.
The test.